Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir yoğurt kürü hazırladım. Hazırlayacağım sizlerle beraber. Bu yapacağımız yoğurt kürü sevgili arkadaşlarım, kabızlık problemi çekiyorsanız, bağırsaklarınız çalışmıyorsa, şişkinliğiniz var ise tam size göre. Ee, videomu fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi şöyle bir kasemin içerisine iki yemek kaşığı yoğurdumu e, ekledim. iki yemek kaşığı yoğurdumuzun içerisine e, şöyle bardağımızın içinde gördüğünüz gibi pekmezimiz var. Pekmezimizi yoğurdumuzun içerisine bu şekilde e, döküyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bir, e, iki yemek kaşığı yoğurda bir yemek kaşığı pekmez e, ekleyip bunu sabah aç karnına tüketmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında e, bağırsaklarımız hareketleniyor. E, kabızlık problemi ortadan kalkıyor. Evet, karıştırdıktan sonra bunu e, kendiniz ve çocuklarınız da gönül rahatlığı ile e, tüketebilir sevgili arkadaşlar. Kabızlık problemi çekiyorsanız bu tarifi uygulamanızı tavsiye ederim. Denenmiştir. yüzde yüz etkili. Görüşürüz sevgili arkadaşlar.